Şeker küpünü de koyayım bari. Çekimim başladı mı? Anne şu küçük valiz bir ne işe yarayacak? Benim mi bu küçük valiz? Küçük valiz benim olsun. Ne yapalım? Yine küçük valiz benim olsun. Bir şeyler koyayım mı?
Hı, hı. Kıyafet koyacağız.
Hadi koyalım. Bek. Beklemeye zamanım yok da koyalım. Bir yere gideceğiz anne, hadi uğraştırma bizi.
Ne?
Ee, her yere te telefonla mı gideceğim, bırak. Bırak artık bir şeyi de o telefonla olmaz.
Öyle mi?
Benimkine koy. Benimkine de falan koy. Benim kıyafetlerimi buraya koyun buraya. Benim kıyafetlerim küçük valize koy. Benim kıyafetlerimi küçük valize koy.
İnternet demiyorum ki ya. Bu şunu açamam.
Baban kalksana biz babanla gidelim.
Ay babaannem ben kimse göndermedim bak ben o zaman sürekli orada kadar aklım ve ben bununla evde mi kaldım?
Niye niye? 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 Ne demek çocuğum? Babam benim yerime babam ne yapacağım? Babam benim şey yapar diye almış olur. Gideriz. Babam da niye?
Ben orada da iyi insan
Anne.
Kalmaz. Niye kalsın?
kaldı da hani o kadar kalamam
Niye kalsın?
Anne sana bir şey diyeceğim.
gideceğim.
E tamam haberleşiriz sürekli. Hayır ya.
Anne. Benim kıyafetlerimi küçük valize koyun. Ay, kıya kıyafetlerim.
Cuma'ya kadar.
Sen de cuma günü sen gel.
Ne zaman koyacağım kıyafetlerimizi?
Cuma günü geleceğim de kaç gün durdun kadar yani. Kaç gün durdun orada?
Ben geleceğim kıyafetlerimi verdim.
Tabii geleceğim.
Benim sürekli kıyafetlerim var.
Hayvan da yarım saat şeyde çalın.
Ben toplayalım.
Yıkanıyor şu an.
Bunlar benim mi?
Yok öyle şey öyle bir şey.
Aha.
Duramazsa da poşete koyarız.
Bu benim.
Dur, onu giderken giydireceğim. Dur.
Derken mi? Giymediğim bir şey olur mu ya? Of. Bari bir şey giydir.
Herhalde göz
Ha, dur anne. Anne kapşonlu kıyafetler.
Heh, böyle. Rahatça. Donumu falan. Heh.
İki atlet iki don koydum.
Onlar şuraya koy, elim gibi buraya koy.
Şu şeyi koyuyorum. Kalın bir şey.
Heh.
Pijama takımını da koy. Tamam, onu koy.
Şu şunun altına koyuyorum. Tişörtlerime şunlar geldi ya. Ben tişört giyerim muhtemelen o.
Soğuk diyor anne.
Buradan soğuk mu? Burada giyiyorum ben.
Anneannenin her yeri yanmıyor bile.
Şunu da koyuyorum.
Ver de koy.
Hı?
Koy, kaç tane tişört var?
Koy. An anne benimki bu, koy.
Koy.
İşte altın o lacivert pantolon gibi olandan şeyle koysam ne olur?
İyi.
Öbür üstüne.
Baban kalksın da ben çalıştırayım on beş dakika böyle.
Burası boş kaldı anne.
Dur anne. Babanın da gene giyeyim.
Orada bir hafta mı duracağız? Bir hafta boyunca ben orada ne yapayım?
Serhan'la Elif de buradalarmış.
Bir boşluk kaldı.
Niye benim oyuncaklar kalkmıyor ya?
Valiz doldurmaya hazırsın.
Yok oyunda şuradan çık.
Doktor bir şey o neydi unuttum.
Her valizleri doldurduk. Benim valizim dolu. Hep. Aha ben Muğla'da bunu giyiyordum. Ah. Sok. Benim yaşamım değiştiği için Muğla'ya gidersem orada daha değişik olur.
Ben koysam mı?
Ne dedim ondan giyersin.
Heh, koy bunu.
Bunu koyma onu.
Niye kötü lan?
Ne dedim işte yedim bak.
Nasıl aldım?
Niye kötüydü? Aa, doldu valiz. Kapatalım.
Dur herhalde.
Ha, abiminki de olmadı ha. Abi bir tane daha koyalım.
Ha.
Hı.
Bazılarını katlayıp katlayıp atıyorum.
Omuzlarında.
Bari ne yapayım? Ve sonuncu bitti.
Bak şuraya otur gel.
Anne doldurdum bak valizleri. Artık valizleri kapatalım. İster misin? Niye?
Koyuyoruz anne.
Bu ne? Pantolon koy. Ama benim çok doldu. Valize bu kadar mı konulur ya? Neyse ben bebekken veya çocukken çocukken gitmiştim ya. Ben, ben birazcık
Bak koydum.